Sabahları yüzümüzü yıkamanın nedeni uyku mahmurluğunu gidermek için değilmiş meğerse. Peki neymiş efendim? Geceleri uyuduğunuzda şeytan yüzünüzü yalarmış. İşte yüz yıkamanın şeyi şeytanın salyasını temizlemek, şeytanın salyasından arınmak içinmiş efendim. Bunu öğrendim. Ya önemli. Yoksa akşama kadar şeytanın salyasıyla gezersiniz. Yüzünü yıka. Sonra salyalı yüz derlerdi. <laughs> Ya. Biraz önce de değindiğim gibi sol ayakla geçmenin kişiye uğursuzluk getireceğine inanılır. Bu yüzden ilk adım efendim sağ ayakla atılacak. Sağ, sol, sağ, sol. Gece dışarıya çamaşır asılmazdı. Niye? Çamaşırların üzerine şeytan işermiş. Ya. Sonra şeytan işemiş olduğu çamaşır giymek zorunda kalırsın hani. Ama şeytan idrarı nasıl kokar <laughs> bilmem, bilemiyorum ben. Hamile kadınların oturduğu minderin altına bir makas, bir bıçak konurdu. Kız mı, erkek mi doğuracak diye. Onu yani nasıl bilirlerdi bilemiyorum. Üzerimizdeki elbisenin yırtılan kısmına veya düğme dikilecekse ağzımızda bir şey ıslatılırdı. Bir şey verilirdi, onu ısırırdık. Anam ağzına iplik al oğlum derdi. Genelde iplik ısırırdık biz de. Yoksa canımız dikilirmiş. Hmm. Gece sokağa mutlaka su dökeceksen üç kez Bismillah, Bismillah, Bismillah diyeceksin. Ondan sonra döktüğün suyun üstünden geçeceksin. Elbiseni ters çıkarırsan işlerin ters gider.
Efendim dedem olsun, babam olsun su içerken çömelirler ve başlarını bir eliyle arkadan böyle tutarlardı. Öyle içerlerdi suyu. Sonradan bir anlam veremedim. Sonradan öğrendim. Eğer böyle yapmazsanız, çömelip başınızı elle tutmazsanız aklınız kaçarmış. Ya önemli. Sonra yalnızken, babamlar varken herhalde utanırım diye, yalnızken bunu denemeye çalıştım. Çömeldim. Tam çömelirken su döküldü üzerime. Yeniden koydum bardağıma suyu. Tekrar deneyeyim dedim. Çömeldim ama elimi yani başıma götürün, başımı tutacağım an su üzerime döküldü. Bir türlü yapamadım. Yani uygulama yapamadım o. İşte bu şey Anadolu'da su içerken insan aklı başından kaçmasın diye kafam elle tutulmuş efendim. Gerçeği bu. Ama akıl kaçar mı, kaçmaz mı? <laughs> Bilemiyorum, o tutmaya bağlı herhalde. Sıkı sıkı tutacaksın, kaçmasın. Çömeleceksin bir de ayrıca. Efendim, hepinize sağlık ve mutluluk dolu günler dilerim. Hoşça kalınız.